Selamlar herkese arkadaşlar. Yeni bir videoya daha beraberiz. Şimdi yeni çıkan şampiyonumuz Wukong'u ormanda inceleyeceğiz. Wukong nasıl oynanır? Wukong orman nasıl oynanır? Yetenekleri nelerdir? Ne işe yarar? Bunları hep beraber konuşacağız. Eğlenerek, oynayarak birbirimizle paylaşacağız diyelim. Öncelikle Wukong'un pasifinden bahsedeceğim size. Pasifi ezici vuruş. Bir düşman, şampiyon veyahut da birime normal bir düz vuruş yaptığımızda yük bırakıyor. Gördüğünüz üzere şu an üstünde yük birikiyor. Ve yük başına o birim veyahut da şampiyona yüzde üç fazladan hasar verebiliyoruz. Bu da demek oluyor ki beş kereye kadar biriktiği için yüzde on beş fazladan hasar veriyoruz bir şampiyon veyahut da yaratığa. Şimdi açmış olduğum ilk yetenek altın vuruş yeteneği. Altın sopa mı? Altın vuruş. Altın sopa olması lazım. Altın sopa yeteneği. Bu yetenekte de direkt olarak bir şampiyon veyahut da yaratığa hasarımızı veriyoruz. Hasar verirken de verdiğimiz hasarın bir kısmı kadarı da iyileşiyoruz. Yani can yeniliyoruz. Anlık olarak, direkt olarak canımız yenileniyor. Bu şekilde yeteneği kullanıyoruz. Daha sonra açmış olduğum, şu an göstererek anlatmak istiyorum. Şu an tam kullandığım yetenek bulut saldırısı. Önümüzdeki birim veyahut da şampiyona iki adet kopya çıkartıp Wukong bu kopyalarla saldırıyor. Ardından kopyalar saldırıyı gerçekleştirdiklerinde bir hasar bırakıyorlar. Bu hasardan sonra Wukong yüzde otuz beş saldırı hızı kazanıyor. Yani daha hızlı vurmaya başlıyoruz. Son, üçüncü ve e, ultiden önceki son yeteneğimiz de e, ne savaşçıydı? Oyunbaz savaşçı. Oyunbaz savaşçı yeteneğinde Wukong kendiyle birebir bir kopya çıkarıyor. Kopya e, Wukong'un aynı şekilde e, yanında bulunan şampiyon veyahut da yaratıklara hasar vermeye devam ediyor. Ama Wukong'un yüzde ellisi kadar hasar veriyor. Yani yarı yarıya daha az. Gördüğünüz üzere o da vuruyor, ben de vuruyorum şu anda. E, ultimiz e, Burkaç. Burkaç yeteneği kullandığımızda Wukong dönerek belirli bir e, yürüyüş hızı, yani movement speed dediğimiz hareket hızı, e, daha dolayısıyla hareket hızı kazanıp e, dönerek şampiyonların veyahut da yaratıkların üzerine gidiyor ve temas ettiği şampiyon veya yaratığı havaya savurarak belirli bir yüzdelikte hasar bırakıyor.
Takımından biri katledildi.
Devamlı olarak, yani döndüğü anda hasarını vermeye başlıyor. Bu hasarla beraber
Bir rakibi
şu an güzel. Şimdi buraya oynayacağız. Buraya oynayacağız. Kullandık. Hemen gösteriyorum. Şimdi Burkaç'ı kullandım. Bir kere daha kullanıyorum. Yani sekiz saniye içinde Burkaç'ı bir kere daha aktif edebiliyoruz. Ve şöyle bir detay var. Ee, oyunbaz savaşçı, yani oyunbaz savaşçı yeteneğimiz aktifken Burkaç'ı kullandığımızda bizim yani kopyamızda Burkaç'ı kullanıyor. Aynı şekilde. O da dön dönerek devam ediyor.
Şimdi şu arkadaşı bir yakalayalım. Yetenekleri bu şekilde. Ormanda gördüğünüz üzere gank atmaya devam ediyoruz ve güzel bir skor vermeden skoru da aldık. Güzel başladık oyuna. Ee, bir e, skorumuz, iki de asistimiz var. Elimizden geldiğince koridorlara yardım ediyoruz. Ormandaki amacımız bu. Seri bir şekilde ormanımızı temizlemek ve temizledikten sonra koridorlara baskın atmak. Yani bu sizin önceliğinize göre hangi koridor daha gerideyse veya hangi koridora daha kolay baskın atabiliyorsanız bu şampiyonlara da bağlı olarak değişiyor. Çünkü her şampiyona aynı kolaylıkta şey atam, yani baskın yapamıyorsunuz. O yüzden bunu ayarlamanız lazım. Tabi zamanla gelişen bir şey. Wukong, e, beğendim Wukong'u. Yani daha önce e, oynadım ama orijinal versiyonda bu güncelleme geldikten sonra hiç oynamamıştım. İlk defa oynuyordum. Ama beğendim. Hasarı yüksek şu an tabi. Bu muhtemelen düşecektir. Bu kadar hasar bana göre biraz fazla. Wukong e, Assassin, yani suikastçı bir karakter. Şu anki durumuna göre. Ve e, Armor Pen dediğimiz e, zırh delme üzerine bir build yapıyoruz. Bu build'de de çok yüksek hasarlar bırakabiliyoruz yani. Şimdi şuradan manamız yok ama alt koridora bir baskın atsak ne yaparız acaba diyorum ama gitti galiba ya. Biz şöyle şuradan şu yampiri yengeci aldıktan sonra bir dönelim. Varsa ki burada yampiri yengeç, şuradan bir manamızı yenileyelim. Yampiri yengeç yok. Bir geri çekilin diyelim. Yukarıya Twisted Fate gidiyor. Ama görüyorlar mı bilmiyorum. Biz daha base atmadık. Bir base atsak olacak. Yukarıya zaten yapabileceğimiz bir şey yok. Şöyle bir gidelim de yine ultimiz var. Bir şeyler yaparız yani. Base atsaydık güzel olacaktı. Hasar bakımından şu an biraz sorun yaşayabiliriz. Tamam, sen ona vuruyorsun, çok iyi. Burayı oynamamız da ama ölmeseydim keşke.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Şimdi burayı darlamamız lazım. Bunları bulup ama ölmemem lazım. İttirin, minyonları biraz ittirmem gerekiyor.
Aman vermiyor. Bir rakibi katletti.
Öldüm mü? Öldüm. Hata yaptım orada, girmemem lazımdı. Neyse, önemli değil. Ee, oradan alacağımızı aldık. Takım olarak gayet iyi çıktık. Orada yapmak istediğim de yapamadım yani. O, o komboyu tam olarak gerçekleştiremedim. Çünkü biraz daha e, ilerideseydim tam bir combo yapıp hepsine ultiyi etki ettirip daha kolay bir skor düşürebilirdik yani.
Bir de item olmadığı için biraz sıkıntı yaşadık diyelim. Konuşurken, burada anlatırken dönmeyi unuttum. Item almayı unuttum diyelim biraz. Anlatım umarım, umarım akıcıdır. Ben ilk videolarıma göre biraz daha rahat konuşuyorum artık. Yani önceden biraz daha çok heyecanlanıyordum. Şimdi o heyecanı biraz yendim diyebilirim. Nasıl ya? Hmm. Biz senin ormanı temizleyelim o zaman. Şurada bir ormanın varsa senin. Bir şeyin var mı? Gerçi arkadaş temizlemiş de gitmiş herhalde. Bu minyonlar beni görüyor mu acaba? Hop. Bunların da her yerde ward'u var ha. Vallahi iyi oynuyor. İyi. Koymuş adamlar. Şunu alabilir miyim ben ya? Bir lag gelir çünkü şu an. Şöyle bir ward koyalım da biz. Acı gerçi var yukarıda. Alırım. Yukarıya baskını atıp benim bunu almam lazım. Şimdi şunu bir alayım hızlıca.
Rakip katledildi.
Şimdi yukarıya gidiyorum. Burası tam oynayacağımız yer bizim. Arkana bak kardeşim. Tamam. Havaya savurdu. Sen niye bu kadar geriye gidiyorsun ya? Çok yanlış. Ama gelmiyorsunuz. Gelmiyorsunuz ama gelmediniz. Ama gelmediniz abi. Niye gelmediniz? Yani niye bu kadar saçma oynuyorsunuz oyunu ya? Hayır neden yani bu adam, bunun da canı az değil ya.
Alt kule saldırı altında.
Neden gelmedi acaba ya?
Seriye bağladı.
Ya çok saçma oldu, yemin ediyorum çok saçma oldu. Şu bu skoru vermeyecektin yani. Hani gelsen orada neden devam etmiyorsun ki? Niye yürümüyorsun ya?
Bana yolu göster.
Ya bir şey söylemek istemiyorum şimdi. Ters bir kelime kullanmayı istemiyorum şu anda. Hani neden gelmediklerinin bir açıklaması yok yani.
Ellerinden gelen bu mu?
Canı yok. Ölmek üzere desem öyle bir şey yok.
Her duruma uyum sağla.
Yani orada geleceksin, bir skoru düşüreceğiz yani, bu iş. Böyle. Mantık bu. E çok rahat skor alabilirdik orada. Şunu bir alsam olacak ya ben. Burayı gelirler mi acaba? Belki adamların burada ward'u var. Beni görecekler şimdi. Onlardan önce buraya gelebilirler. Yani bizimkiler biraz reaksiyon göstermekte sıkıntı yaşıyorlar. Şunu galiba aldım. Tamam. Size yine geliyorum ama pek bir güve- güvenim olduğunu da söyleyemem yani. Bak şey çok kötü ya.
Lux kötü sadece skor için yani, böyle geride bekleyip ya nasıl skor düşürürüm ben buradan mantığında yani. Dive giremem. Çok iyi. Skor önümüze düştü. O biraz bedavadan oldu yani. Random bir şekilde önümüzde bulduk. Güzel oldu. Şu an güçlüyüz. Hmm, Garen neden? Yok, Garen'de bir şey demeyelim ya şimdi. Güzel güzel. Şu an güzel. Yani güzel. Şey dışında, Ahri dışında genel itibariyle takım iyi. Önemli olan çoğunluğun iyi olması ama şimdi şuradan bir gidelim bakalım ne yapıyorlar. Geri çıkalım. Şimdi senle burayı nasıl oynarız bilmiyorum. Güzel. Yani şu an hasarı cidden yüksek yani. Düşürmek zor değil. Bir rakip ha, geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Item aktifi etkinleşti.
Katledildi.
Kendi başına kesti ya lan.
Rakip katledildi.
Bu nasıl bir hareketti ya? Ben nasıl bir hareket, ben nasıl bir hareket yaptım ya? Yapmak istediğimin çok, bir maksadımın çok dışında bir hareket oldu. Adam, adam da flash attı galiba oraya. Ama ben yanlış yere flash attım. Benim yanlış yere attığımı değiştirmiyor. Çok güzel. Çok güzel. Adam tamamen geri kaldı şu an yani. Karşı alt koridor ikilisi çok geri kaldı. Draven ve Lux çok önde. Ben üç tane item'a sahibim. Lux keza öyle üçüncü üçü yapma. Aslında en iyi durumda ben varım gibi diyebilirim item olarak şu an. Bir takım savaşında çok etkin bir rol oynayabilirim yani. Ve herhangi bir şampiyonu yakalarsam da kaçabileceğini zannetmiyorum benden. Yani Wukong e, mobillik konusunda da sıkıntı yaşamıyor çünkü çok hızlı e, alan kat edebiliyor. Şurada neler oluyor? Çok iyi. Şuraları bir indirelim bakalım şöyle.
Yani asistimizi de alıyoruz, skorumuzu da alıyoruz. Her türlü takıma maksimum faydayı, yani nasıl maksimum fayda sağlanırsa sağlamaya çalışıyoruz gördüğünüz üzere. Elimizden geldiğince amacımız bu. Yani bütün skorlara, bütün lane'lere, yani koridorlara, tam net konuşamadım, özür dilerim. Etki etmek, iz bırakmak yani. Hiç skor alamayabiliriz. Önemli olan skor aldırıp koridorların güçlenmesini sağlamak. Yani kendimizin skor alması hiç önemli değil. Ne kadar skor alırsak alalım. Takım arkadaşlarımız yeteri kadar iyi durumda değillerse bizim aldığımız skorun hiçbir önemi yok. Yani bu oyun tamamen takım oyunu. O yüzden bizim herhangi bir skor için yapacağımız bir olay yok. Çok iyi şu anda çok rahat bir şekilde skorları alıyoruz, düşürüyoruz. Yani resmen eziyoruz diyebiliriz yani şu anda. Ciddi anlamda iyi durumdayım. Takım da iyi. Arkadaşları da tebrik etmek lazım. Güzel bir oyun. Güzel skorlar. Bir ben dönmek istiyorum. Item'ı alayım. Acelemiz yok şu an. Böyle durumlarda oyunu biraz hani zevkine artık yani. Hoşuma gidiyor çünkü uzatmak değil de yani uzatmak aslında iyi bir şey değil. Çünkü oyun ne kadar uzarsa, her zaman söylediğim gibi oyun uzadıkça karşıdaki e, rakip şampiyonlar güçleniyor ve sizinle denk duruma gelmeye başlıyor. Yani o, o, bir hata oyunu kaybetmenize neden olabiliyor. Ne yapıyor? Çok iyi. Özür dilerim. Yine bir şarj, ben hep bu akşamları şarj olayında sıkıntı yaşadığımız için önüme geldi yine, kusura bakmayın. Bir dahakine şarj edeyim şunu. Baron alsak güzel olur. Ama takımı oraya nasıl çekebilirim bilmiyorum. Wild Rift'te pek bu tarz görevler önemsenmiyor diyebilirim. Ben ejderi alayım. Biraz zaman geçsin şöyle. Sonra oyunu kapatırız artık. Bu arada bu ıı, altın sopa dediğimiz, yani ilk açtığım sopayı vurduğumuz yetenek gerçekten iyi bir can yenilemesi sağlıyor. Azımsanacak bir şey değil yani. Bir de cooldown'u, yani bekleme süresi kısa olduğu için normal bir takım savaşında gerçekten işe yarar yani. Bir dakika. Bir dakika.
Çok iyi. Varan bir. Varan bir. Gelmeye çalışıyorum. Yetişiyorum oraya. Oraya oynarız. Oraya oynarız. Çok net oynarız orayı. Çok iyi. Bu arada tabii oyunları dereceli de oynuyorum. Aynı zamanda e, kazandığımız oyunlar da şey yapmasın. Yani ben normal oyun pek girmemeye çalışıyorum. Öğretici bir video çektiğimde de dereceli anlamda, yani dereceli oyunlarda çekiyorum genelde. İkisini aynı anda e, alıyormuş gibi oluyoruz yani. Güzel oluyor. Buradan kapatamayız ama e, biraz geri çıkarsak belki bir ihtimal bir şeyler olur şöyle. Ama onlar geri çıkarsa onların tamamen yani takım savaşına çekip e, öl, yani bitirip oyunu kapatmaya gideceğiz artık. Şu an burada hani karşılıklı beklememizin bir anlamı yok aslında. Baronu alsak daha mantıklı ama arkadaşlar oraya çekemiyorum. Öyle bir yönelime gelmiyorlar. Şimdi şu biraz geri çıkalım, şöyle bir gelsinler bakalım bir. Aynen. Tek bir koridordan değil. Diğerlerinden de basalım. Şöyle şuradan biz tehdit edelim. Ay, kendi başımıza kaldık. Ay, boşa gitti. Boşa gitti. Neyse, şu an baktığımızda aslında en iyi durumda ben varım. Tamamen bitirdim altınları. Ama altın konusunda değerimiz daha yüksek. Muhtemelen hani bu zırh delme eşyalarının fiyatı biraz daha ucuz diğer eşyalara göre yani. O yüzden biz yani eşya setimizi tamamladık. Şunu da alalım. Hızlıca girip çıkalım. Olmadı ama senin yaptığın şu an. Güzel güzel. Arkadaşlar biraz şey olur böyle. Vuramadın. Ne alacak onlar? Bir şey almaya gidecek şimdi. Ben orada basmak istiyorum onlara. Doğabilirsem tabii o zamana kadar. Bir ölüm sürem geçmedi. Barona gitmediler. Gitseler güzel olacaktı aslında. Şöyle kırmızı güçlendirmeyi bir alalım. Buradan da gelseler baronu alsak güzel olacak bizim takım yani. Ejder de geliyor. Şimdi o onu almaya gitsin. Ee, burada bu duruyor.
Şu şurada bize bir görüş sağlasın. Üstteki amperiyi de alırsam. Ee, görüş anlamında. Tamam. Burada da bir görüşümüz oldu. Bu kim lan? Aa, merhaba. Şunu almam lazım. Şunu, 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 şunu. Geldim. Sen ne yapacaksın ki anlamadım ben şu an. Çok fazla vurmadı mı? Bayağı fazla vurdu gibi sanki. Şöyle bir hızımızı alalım. Çok iyi. Katliamımızı yaptık. Şu an oyunu kapattık. Çok rahat bir oyun oldu. Güzel bir oyun oldu. Rakibi oynatmadık. Ee, sizin için de seyir zevki güzel olmuştur umarım. Ben eğlendim oynarken. Siz de eğlenirsiniz inşallah. Bilgilendirme konusunda e, eksikliğim varsa söyleyebilirsiniz yorumlarda. Dikkat ediyorum. İzlediğiniz için videoyu teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.